Nivon. Nasılsın? Selamünaleyküm. Nivon nerede?
Bana.
Eray şu tipinde paranormal peşine düşmüş. <laughs> Çok tatlı. Teşrifinizi s**erim.
Efendim?
Öyle bilgisayar. Adam var ya seni.
Çok gergin konuşuyor ya adam.
Sen bir ona anı anlatacaktın.
Anı anlatmak el aynı işi. Çağırın olmaz.
Bunu yarran.
Bu uygulamayı kullanan takipçimizden yorum aldık. Yemin de ediyorlar. Evine cin girdi.
Tövbe yarabbim.
Evine birileri girmiş.
Cin mi?
Bilmiyoruz.
Mezarlık var, yemin ederim mezarlık.
Oğlum mezarlıkta nasıl bir hareketlenme?
Biri geliyor, biri geliyor. Koşuşa bak ama.
Bunun koşu bak ya. Orada bak, orada bak.
Oğlum biri geliyor, biri geliyor. Vakit kaybediyorsun.
Ne oldu lan?
Vallahi bak yüzüm bembeyaz kesiliyor.
Kapıları kilitleyin. Sessiz olun. Öyle bir ev yoktu biz gelirken.
Vardı vardı.
Var mıydı?
Korkutmayın ben de Allah.
Ben görmedim mi?
Yo yo doğru yoldayız.
Sıradaki yere gidiyoruz. İnternet falan her şey gitti. Bir tedirgin oldu Eray. Yeniden oluşturuyor.
Son batarya. Yapma. Ne oldu lan?
Niye vurduk? Birinin evine vurduk. Oğlum iskeleye atıyor direkt. Gidin diyor.
İskeleye gidelim.
Gitmiş.
Çekmece.
Bir kez daha.
Gidelim ya.
Hayır kanka. Kocan geliyor musun sen bizle? Bak bak şovlara bak. Ya şovlara bak. Bunlara şey yazacaklar. Ulan bu Ebo'dan çok delikanlı çocuk. Ölüme gel. Yok. Duydun mu? Kanka yemin ederim biri arkadan bize bakıyor. Her şeyimin üstüne yemin ederim.
Bak bak. Kanka oluyor. Bak bak.
Oğlum çok korktum ya.
Gerçekten rahatsız oldum kanka. Yani o son eve gidelim derken.